MUAZZEZ'İN mutfağından herkese merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz değerli arkadaşlarım. Bugün sizlere çok pratik, hemen hazırlayabileceğiniz karnabahar graten tarifim var. Tenceremizin içerisine 2,5 su bardağı süt, 1 yemek kaşığı un, 1 tatlı kaşığı tuzunu koyup iyice karıştırdıktan sonra ocağın üzerine verip kaynar gelene kadar karıştırarak kaynatıyoruz. Üzerine en son 1 yemek kaşığı tereyağı ya da margarin ekledikten sonra iyice çırpıyoruz. Varsa bu esnada bir çay kaşığı toz ak biber kullanabilirsiniz. Ve bu şekilde güzelce çırptıktan sonra beşamel sosumuz hazır. Diğer yandan 1 kilo karnabaharı küçük küçük doğrayıp içerisine biraz tuz eklediğim kaynar suyun içerisine koydum ve yaklaşık 15-20 dakika karnabaharları haşladım. Ve küçük bir borcama güzelce yerleştiriyorum. Ve pişirmiş olduğumuz beşamel sosunu güzelce karnabaharlarımızın üzerine gezdirdikten sonra aralarına girmesi için bir spatula yardımıyla iyice düzleştiriyoruz. Her yere eşit gelecek şekilde ve üzerine bir çay bardağı rendelenmiş kaşar peynirini de ekliyoruz. 180 derecelik fırında üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Ve tarifimiz hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Videomu beğenip bana abone olmayı unutmayın lütfen. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.